Çalışma alanlarında biriken atıklar işlerinize engel oluyor, vidanjör hizmeti almak ve endüstriyel atık taşıma işlerinizi yaptırmak için güvenilir bir adres bulamıyor musunuz? Artık bu konuyu dert etmenize gerek yok. Tavşanlı Vidanjör olarak resmi sertifikalarımız, deneyimli ekibimiz ve son teknoloji ekipmanlarımız sayesinde endüstriyel işletmeleriniz için sağladığımız vidanjör hizmetiyle her türlü tıkanıklığı açıyor, foseptik çukuru, arıtma tesisi ve kuka temizliği hizmetleriyle kötü kokular yaratan atıkları temizliyor, her türlü önlem ve tedbiri alarak atık su, sıvı atık ve tehlikeli atık taşımacılığı hizmetlerini hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Siz de endüstriyel atıklarınızın temizlenmesi ve taşınması için deneyimli ve güvenilir bir firmayla çalışmak istiyorsanız hemen sıfır beş yüz otuz iki sıfır elli iki seksen seksen üç numaralı telefondan bizimle iletişime geçin. Tavşanlı Vidanjör'le profesyonelliği hissedin.